Siyah kuğunun panzehiri. Anlamadığım bir dünyada mutlu bir biçimde yaşamak isterim. Siyah kuğular büyük sonuçlar yaratan, geniş ölçekli, öngörülemeyen ve düzensiz olaylardır. Belirli bir gözlemci tarafından öngörülmemişlerdir ve öngöremeyen kişi bu olaylar karşısında hem şaşırdığında hem de zarar gördüğünde genellikle hindi olarak adlandırılır. Tarihin büyük bölümünün siyah kuğu olaylarıyla biçimlendiğini iddia etmiştim. Bu arada biz de olağan hakkındaki anlayışımıza ince ayar yapmakla, dolayısıyla bu olayları tespit etmesi ya da bu şokların olasılığını ölçmesi mümkün olmayan modeller, teoriler veya temsiller geliştirmekle meşgulüz. Siyah kuğular geriye dönük olarak açıklanabilir olaylar olduğundan bize onları bir şekilde ya da neredeyse öngördüğümüzü hissettirerek beynimizi gasp ederler. Bu öngörülebilirlik yanılsaması yüzünden siyah kuğuların hayattaki rolünü fark etmeyiz. Hayat belleğimizde göründüğünden çok daha dolambaçlıdır. Zihinlerimiz tarihi düz ve doğrusal bir şeye dönüştürmekle meşguldür. Bu da rastlantısallığı hafife almamıza neden olur. Ancak gördüğümüzde rastlantısallıktan korkar ve aşırı tepki veririz. Rastlantısallıktan duyulan bu korku ve düzen arayışımız nedeniyle bazı insani sistemler nesnelerin görünmez ya da pek görünür olmayan mantığını altüst ederek siyah kuğulardan zarar görmeye ve neredeyse hiçbir fayda elde etmemeye eğilimlidir. Düzen aradığınızda sahte bir düzen bulursunuz.